Evet, herkese merhaba. Yine saat beş buçuk altı oldu. Lokantanın sakin olduğu saatler. <laughs> Ben de bu sakin anları biraz değerlendirmek istedim. İnternette gördüm de ben de birkaç şey ürettim. Thor'la ilgili espri. İlkini e, internette gördüm, sonrası benden. Torun. Bu Thor kim bu arada biliyorsunuz, İskandinav e, mitoloji kahramanı. Thor'un <laughs> kız kardeşinin adı Thorbacı. <laughs> Peki Thor'un bir çiftliği olsaydı adı ne olurdu? Torku. <laughs> Torku çiftliği. Son olarak Thor'un en sevdiği akrabası torunu.